Herkese merhabalar, ben Damla Dalay. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, çok uzun zamandır olmak istediğim bir platform YouTube. Ee, aslında Instagram'da e, bir sene yakındır içerik üretiyorum ama bu platforma da çok önceden girmek istiyordum. Evet, kısmet bugüneymiş. Ee, videoma hoş geldiniz. Şimdiden beni izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu çekiyorum. Umarım editleyip de kanala yüklersem gerçekten vatana millete hayırlı olacak diye düşünüyorum. <laughs> İçerik olarak ilk çekmek istediğim video bakır saçla ilgili bir videoydu. Çünkü bana sürekli olarak bakır saçla alakalı sorular geliyor. Çok fazla soru geldiği için de açıkçası bu videoyu çekmek istedim. Ben bakır saçı bir buçuk yıldır kullanıyorum. on yedi Mart iki bin yirmi iki tarihinde saçımı bakıra boyamıştım. Ben kahverenkten bakıra geçtim. Orijinal saç rengim kahverengiydi ve direkt olarak boyaları aldım. E, bakıra boyadım. Çok fazla aslında içerik var kahveden bakıra geçen insanların. Çok fazla videoları var YouTube'da. Ben de gerçekten onları izleyip o şekilde saçımı boyamıştım. Kahveden bakıra geçecekseniz, tabii saçınızda bir işlem yoksa, çünkü işlem varsa hani daha çok kuaföre danışırsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama saçınızda bir işlem yoksa, e, saçınız kahverengi ise kahveden bakıra geçmek çok kolay. Çünkü bakır rengi saçta tutuyor. Yani kahverengi bakır tutuyor saçta. Bakır hakkında size ilk olarak birkaç bilgi vermek istiyorum. Çok hızlı akıyor. Yani ilk boyadığınız renk çok daha canlı, böyle inanılmaz güzel bir kırmızı renkte oluyor. Sonra akarak tam olarak da bu renk oluyor. Bugün de zaten saçımı beraber boyayacağız. Öncesinde de size akmış rengini göstermek istedim. Saçımı kırk gün önce boyamıştım. E, dibi bu şekilde geldi. Yani hafif bir şekilde dibi geldi. Yani saçınızı bakıra boyamak istiyorsanız bu akmayı göze almanız lazım. İki hafta sonra böyle diplerim gelmeye başlıyor hemen. E, benim dip görüntüsü çok rahatsız ediyor. Bazı insanlar hiç rahatsız olmuyor. Hatta ben diyorum ki aa dibim çok gelmiş falan. Hani nerede dibim diyorlar. E, şimdi annemle beraber boyaları almaya gideceğiz. Size güncel fiyatlarını göstermek istiyorum boyaların. Yani bugün yedi Ekim iki bin yirmi üç. Şimdi beraber almaya gidelim. Evet, biz şimdi annemle gratis'e gidiyoruz, değil mi anneciğim?
Ya evet.
Hani mutlu musun benimle video çekmekten?
Çok. Çok çok mutluyum. Ay ne kadar güzel.
Sağ ol ya. Yay. Hadi girelim. Şimdi. Bak benim boyam burada var. Şimdi seksen bir lira.
Ne kadar?
Bundan iki tane alacağım.
yüz otuz bir lira diyordu.
Bakalım. Benim her zaman kullandığım boya bu.
Deluxe. Hı. sekiz yedisi yok muymuş?
Bir öpücük. <laughs> İnsan içinde kendimi nasıl çekebilirim?
Hi, Barbie.
Aldık annemle. Yay. Şimdi boyamak için eve gidiyoruz.
Aldık. Diyoruz.
Evet. Anne bak görüyor musun? Güneş her yerde.
Evet.
Çünkü güneş biziz.
Biraz yorulduk. Buranın yokuşları beni öldürdü. Benim kullandığım boyalar paletlerin yedi yedi numaraları. İki tane kutu alıyorum. İki kutu benim saçım için yeterli oluyor. Ee, saçımı ben çok yeni kestirdim. Saçım daha uzundu. O zaman üç kutu alıyordum bunlardan maalesef. O zaman çok gidiyordu. Ee, yani saçınızın miktarına bağlı da alabilirsiniz. Ama benim saçıma iki tane kutu yeterli oluyor. Çoğu videoda şey görmüşsünüzdür. Ya bakır videolarını daha önce izlediyseniz yedi yedi ve sekiz yedi alıp ikisini karıştırıyorlar. Ben yaklaşık bir altı yedi ay o şekilde yaptım. Fakat şunu söyleyeceğim, sekiz yedi yedi yediden bence bir tık daha sarı. Yani ben onunla boyadığımda saçım bir tık daha sarımsı oluyor. Sadece yedi yediyi kullandığımda daha bakırımsı, kırmızımsı bir ton oluyor. Ben de o kırmızımsı tonu daha çok istediğim için sadece yedi yedi ile boyamaya başladım. Ama sekiz yedi ile de boyayabilirsiniz yani. Zaten sonucu göreceksiniz. Sonuca göre de karar verebilirsiniz. Şimdi beraber boyaları hazırlayalım istiyorum. Şimdi bu kutunun içinden çıkanları beraber bakalım istiyorum. sıfır dokuz oksidandan elli milim içinde çıkıyor. elli milim de boyadan çıkıyor. Bir de bunun içinde eldiven çıkıyor. Bir de bunun içinde şöyle bir maskesi var. Ben bunu bu arada mutlaka kullanıyorum. Yüksek ihtimal bunun içinde yüksek oranda silikon var. Çünkü yumuşacık yapıyor. Ama boya sonrası saçı çok iyi geliyor. Yani bunu kullanmıyorsanız buna bir şans verin derim yani. Sürekli saç boyayan biriyseniz bütününüz başınız hep batıyor. O yüzden de bu kazağı heba ettim. Ne zaman saçımı boyasam bunu kullanıyorum. Dört tanesini karıştırıp boyayı hazırlayacağım. Beraber sizinle boyayı hazırlayalım. Huu. Rengi görüyor musunuz? Size bir trik veriyorum şimdi. Boyayı açtık ya, şu arka kısmıyla deliyorum, gördünüz mü? Bunu eminim ki biliyorsunuzdur ama olsun. Bilmeyenler varsa öğrenmiş oldu. İkinciyi ekleyelim. Ben saçım bu rengi yapmayı sanırım Elçin Sangu yüzünden, yani o Elçin Sangu ile bu renk çok bir moda oldu ya bir ara kiralık aşktan sonra. Zaten bir iki senedir bu renk çok moda bence. Elçin Sangu nasıl güzel bir kadın ya maşallah. Boyanın dibine kadar sıkıyorum yani. <laughs> Psikopatlık seviyem. Evet, boyaları ekledim. Şimdi üstüne oksidanlar ekleyeceğim. Şimdi karıştıralım. Renk çok güzel, koku çok kötü. Boyayı sürmeden önce boya e, sürdüğüm yerde kalıcı olmasın diye işte şu kısımlarıma, birazcık kulaklarıma, bir de böyle e, ensemin arka kısmına vazelin uygulayacağım. Eğer vazelin uygularsanız bu boyayı tutmuyor. Bazı kızlar kına gecesinde bunu yapıyorlar. Mesela kına yakmayı çok sevmeyen insanlar eğer ki altına vazelin sürerse, üstüne kına sürerse kına tutmaz. Şimdi vazelini uyguluyorum.
Vazelini uyguladım. Şimdi annemi çağıracağım. Ee, annemden yardım isteyeceğim. Anneciğim hoş geldin.
Hello.
Şimdi annem saçımı boyarken yardımcı olacak. Sağ olsun, her zaman olduğu gibi. Anne boyayı hazırladım. Yüzünün çevresini boyuyor. Sonra diplerini boyayıp en son uçlarını boyuyor. Yavur.
Yavur ne?
Yavur. Şöyle durayım mı?
Yan dur diyeceğim yavur.
Yavur. <laughs> Ne eklerim, haberin olsun.
Niye? Ben de kulağını boyarım o zaman.
Hayır, kulağım, kulağıma da vazelin sürdüm. Kız boyama. Kız boyama. Ben bir buçuk senedir saçımı bu renk kullanıyorum, bakır. Sadece bir kez geçen ay kuaföre gittim. Kuaföre gittiğimde de e, saçıma sürdükleri boya mordu. Adama sordum anne, dedim ki mor istemedim dedim saçımı. Çünkü şok oldum yani. Gerçekten mor olacak sandım. Dedi ki yo sen benden mor istedin dedi. Ama nasıl korktum. <laughs> Ondan sonra dedim vallahi abi mor istemedim dedim. O da dedi ki e, yok yok abla biraz bekle, o mor bakırlaşacak dedi. Ve bekledim, bakır oldu anne.
<laughs> Mor olduğunu düşünsene.
A, çıldırırdım. Mor. Annem çok mutlu bu videoda olduğu için.
<laughs>
Değil mi anne?
Çok.
Bugün <laughs> temizlik yapmayıp bu videoyu çektiğimiz için bana birazcık sinirli ama olsun.
Temizlik yapmayıp değil, temizliğe ara ver.
Tamam. Evet, saçım tamamen bitti. Annem saçımı bitirdi. Ee, şimdi kırk dakika bekleyeceğim. Beklerken de kaşımı boyayacağım. Kaşımı boyarken ben genelde şunları yapıyorum. İlk önce kaşımın rengini açıyorum. Çünkü kaşım kahverengi, aynı saçım gibi koyu olduğu için boyayı direktman kaş tutmuyor. Sizin aklınızda bulunsun. Önce tüy sarartıcıyla kaşlarımı açıyorum. Daha sonradan boyuyorum. Şu an zaten kaşım açık. Şöyle biraz bakarsanız rengi açık. Şöyle ince bir kaş fırçam var. Bu fırçayla boyayacağım kaşımı. Böyle eminim ki şu an çok komiyim. <laughs> Kaşımı sadece beş dakika bekleteceğim. beş dakika sonra sileceğim. Zaten direkt tutuyor kaşlar. Beklettim beş dakika. Şimdi kaşlarımı silelim. Önce bir bezle siliyorum. Sonra yıkıyorum. <laughs> Bakın kaşlarım böyle oldu. Ben şimdi saçlarımı yıkamaya gidip geliyorum. Ve saçlarımı yıkayıp geldim. Saçlarımın son rengi bu şekilde gözüküyor. Ben gerçekten bu kızılımsı bakır rengine bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Saçımı şöyle size tam e, rengini göstermek istiyorum.
Öncelikle videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.